Bir an için hayal et. Yürüyüş hızın zihinsel berraklığını doğrudan etkiliyor. Yavaş adımlar attıkça düşüncelerin ağırlaşıyor, karmaşıklaşmaya başlıyor. Belki de geçmişin gölgeleriyle daha çok yüzleşiyorsun ya da hayallerin içinde kayboluyorsun. Şimdi hızını artırdın. Adımların hızlandıkça zihnin de canlanıyor, netleşiyor. Fikirler birbiri ardına sıralanıyor. Sorunlara çözümler bulmak kolaylaşıyor. Toplantıya yetişmek için aceleyle yürüdüğünde bir anda parlak bir fikir bulduğunu hayal et. Ya da parkta ağır tempoda dolaşırken derin düşüncelere dalıp kendini sorguladığını. Bu dünyada şehir planlaması bile değişirdi. İnsanlar önemli kararlar almadan önce hızlı yürüyüş yollarına giderdi. Okullar, öğrencilerin öğrenme öncesi tempolu yürüyüşler yapmasını önerirdi. Spor salonları sadece bedeni değil, zihni de güçlendiren hız parkurları sunardı. Hangi tempoda yürüdüğünde kendini daha zinde ve berrak hissederdin? Bu bağlantı gerçeğe dönüşse hayatında ne gibi değişiklikler olurdu? Belki de günlük rutinlerimiz, düşünce süreçlerimiz ve hatta sosyal ilişkilerimiz bile bu yeni keşifle şekillenir, yürüyüş hızımızla ruh halimiz arasında yeni bir bağ kurardık. Böyle bir dünyada adımlarımız sadece mesafeleri değil, zihnimizin sınırlarını da aşardı.